Selamlar YouTube. Kingdom Classic'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şu an Twitch'te canlı yayındayken aynı zamanda da YouTube videomuzu atalım. <clears throat> Şimdi daha önceki bölümleri izlemediyseniz eğer çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Şuraya bu taş atan aleti getirmiştik. İşçi lazım da bize. Çünkü çok az işçimiz var. Yavaş yavaş gelişmiştik. Burada çiftçilerimiz var. Herhalde bu gece saldırı yemeyeceğiz gibi. Gerçi daha gece olmamış. Bizimkiler dışarıda takılıyorlar. Ha bak burada iki tane şurayı yükseltebilirim bu arada ama para lazım. Paradan önce şurada kamp var mı? Ben şu yakında kamp var diye hatırlıyordum. Aynen. İki kişi çıkarsa çok güzel olur. Bir kişi. Tamam. Şu eleman gelsin hemen. Umarım saldırmadan gelirler. Şimdi gelip ona vurursalar sıkıntı. Ki şu an yağmur yağdığından dolayı güneş mi batıyor, ay mı batıyor belli değil de bizimkiler içeri girmedene göre güzel paraları verin bana. Şimdi burayı geliştirmek istiyorum ben. Tarımdan çok fena kazanıyoruz. İşçi gelsin şurayı geliştirsin. Arkada bir sıkıntılı bir müzik çalmaya başladı. Bir ritim tutmaya başladı. Sıkıntı. Benim burada... Ha tamam. Bölüm başında şey gördüm. Tarım gördüm. Tarımla uğraşan iki tane eleman gördüm. Ama yoklar. E, burayı yıkacağım sonra. Oraya kule yapacağım. Abi bak bu işçiler daha demin yoktular. Duvarın arkasında duruyorlar demek ki. Tamam. Bir sıkıntılı müzik çalmaya başladı. Bir sıkıntıya girecekmişiz gibi. Benim para verdiğim eleman geldi mi? Gelmedi sanırım daha. Yolu uzun. Evet, sis bulutları geçiyor gene. Kızılay. Şimdi bu Kızılay'ın anlamı ben şey diye biliyordum. Bir sonraki gece sıkıntı olacak diye biliyordum. Meğersem bir, son, e, bir sonraki gece saldırı olmayacakmış. Evet, buradan bir saldırıyoruz. Çok fazlalar. O aşırı fazlalar. O top bayağı işe yaradı. Umarım yıkılmaz. Yıkılma. Bir kişi. Çok güzel. Sıkıntı. Diğer tarafa bakmak istiyorum. Çok sıkıntı. Büyük sıkıntı.
Ha, diğer taraf saldırı yememiş ama ben şu duvarı da güçlendirmek istiyorum. Şimdi bu duvar yıkılırsa zaten bunları vuracaklar. Bak duvar yıkıldığından sıkıntı oluyor. Bunları vuruyorlar. Aa lan sen nereden geldin? Bak iki, iki kişi gelmiş. Komedi. Burayı büyütmüşler. Tamam. Şimdi şuraya gidelim gene. Bir tane işsiz adam alalım. Aldığım eleman sanırım gelirken dayak yedi. Tam bir kişi burada. Burada var mı bir kişi daha? Yok. Gidelim. Tarımdan bayağı güzel para kazanıyoruz. Şimdi şu sandığı alacağım. Sandığı aldıktan sonra bu sağ tarafı değil de bir sol tarafa gidelim. Ağaçları falan kıralım. Al şunları. Ee, buradan bayağı dayak yedik çünkü. Şuraya bir kule yapmak istiyorum. Şu taşın olduğu yere okçu kulesi yapacaklar. Bak ikisi hala bak. Oraya dedim ki bu ağacı yakın. İkisi hala bunun başında bekliyor. Bununla görevliler. Benim adam bulmam lazım. Şimdi gel bakayım. Bunda seçenek çıkıyor mu şu an? Çıkmıyor. Ha, çünkü yeni tam yeni yeni yok oluyorlar. Şu arkadaki ağaçlar gidecek mi? Yok, ha, gidiyor. Yavaş yavaş gidiyormuş bayağı. Yoksa buraya da tarım mı yapıyor? Şurada bir saplanmış kürek var derken. Yok, kule yapıyor değil mi? Kuleyi yapsın. Bir kere daha kuleyi yap, e, basacağım. Bak diğer, diğer işçi de geldi. Bir kere daha yap. Yüksek yapsın. Tam hiç altınım kalmadı. Bir altınım var. Güneş tam tepedeyken şu sol tarafı gidelim. Belki işsiz birini buluruz. Ee, bayağı uzağa gittik şu an. Yok. Yani burada birileri var da. Al şu altını. Gelirse gelir. Gel gelemezse sağlık olsun. Buralara kadar büyütüp biraz seriyi uzun tutmak istiyorum. Çünkü oyun gerçekten de hoşuma gidiyor. Atmosferi, mekaniği. Bak şurada atı sürerken tacımızın böyle yukarı aşağı gelmesi falan. Arkadaki çalan müzikler gerçekten hoş. Bayağı güzel. Şunları götürelim, bizim okçular öldürsün bunları. <laughs> Lül. Atın kardeşim bana altına. Tavşanlardan bir, bunlardan iki altın düşüyor. Onun dışında benim ee, burayı yükseltmeye gerek yok. Ben altınım yetersiz. Ben bu köy yerini daha yükseltemiyor muyum? Belli bir süre sonra mı yükseltebileceğim? Okçular geri dönmeye başladı. Bir altın bir altın verin. Sen iki altın verdin. Peki siz aga?
Niye bu kadar az verdiniz? Yoksa bu elemanlar mı aldı sizin altınızı? Bir de siz niye içeri girmiyorsunuz lan? Bak. İçeri girmiyorlar. İçeri girmiyorlar. Sıkıntı. İçeri girmeleri lazım. Yani gelip saldırırsalar bunlar işsiz kalacak, gidecek. Yükselttim diye mi girmiyorlar? Hatta şeyi mi anladılar? Bu gece saldırı olmayacak. Harbi bu gece saldırı yok. Bunlar da böyle. Bakacağım eğer. Zaten saldırsalar bunlar işsiz kalacak. Gidecekler. Vuracaklar bunları bir tane. Gene sıkıntı bir müzik çalıyor. Gene işsiz kalacaklar da. Baktım hala içeri girmiyorlar. Burayı büyütürüm. Hatta burayı kır. Burayı kır. Zaten ay batıyor. Bu saatten sonra saldırmaya gelmezler. Aa, eleman dur bakayım. dört altın. Al dört altın aga. Biz buna dört altın veriyorduk. Bu bize daha fazla altın veriyordu. Ticaretçi gibi bir şeydi. Ee, seriden beri, serinin başından beri üçüncü bölümdeyiz. İkinci defa gördüm. Şurayı da yık. Hatta sen gel burayı da yık. Bu ağaçlar şimdi yıkılı dursun bir. Yıkılsın. Ha bak buraya okçu kulesi de lazım. Okçu kulesi de çok önemli. Tam buraya böyle duvar yapabiliyoruz. O kadar. Şimdi şu işsizler gelsin. Ee, o işsizler geldiğince aa bak burada bir tane daha işsiz varmış. Şu altını da al. Bir tanesi işçi olsun. Ee, diğer şuraya okçu ekle. Param bitti zaten. Onun dışında sol tarafa gidelim mi? Bundan sağ tarafa da çağırmak istiyorum da işçi lazım onun için. Bunlar iyi, iyi para kasmışlar. Şimdi şurayı da yık bakayım. Burada başka nereye duvar yapacağım ki? Yani. Aa, bunun başındaki işçiler gitti diyecektim. Onlar gitti, başkaları geldi, anlıyorum. Yani duvar nereye yapabilirim diye bakıyorum.
Şuraya okçu kulesi olacak herhalde. Ben büyüteyim burayı. Burası gene tarım gibi bir yer olacak. Şu ağaçlar yıkılsın da. Onun dışında... Şimdi öne kule yaparsam bu okçu kulesi bir işe yaramaz. Şuraya herhalde kule yapacağım. Bu büyük taşın göründüğü yere hep kule oluyor. Onun dışında bir saniye. Güneş batıyor. İçeri girmek lazım. Girelim içeri. Şu arka atmosfer bile harika ya. Renklendirme. Tamamdır. Girin içeri bakayım. Ee, siz içeri girin. Yok, burayı yükseltemiyorum. Normalde atışın başına gelip yükseltiliyor. Güzel. Bak. Gene dışarıda bekliyorlar. İşçiler de dışarıda bekliyor hatta. Abicim saldırmaya gelecekler. Aa, geliyorlar. Hayda, sıkıntı. Bak bak, gördün mü? Abi dışarıda bekliyorlar ya. Salak bunlar. İşçi katı kaçabilecek mi? Aa bak, işsiz geliyor. Gel sen tarım ol. Oğlum çok sıkıntı. Tam sıkıntı değil artık. Dur, devamı gelecek mi acaba? Bir de seni alayım. Seni de alayım. Siz salaksınız ya. Abi yükselttikten sonra niye hep dışarıda kalıyorlar ki? yedi yirmi dört mi yapıyorlar? Keşke yükseltirken böyle bir şeyler söylese yani. Bak mesela bu okçu kulesini yükselteceğin zaman şu kadar hasar verecek, şu kadar yükselecek. Bir taneniz de tarımcı olsun. Bak yedi yirmi dört burada tarım yapıyorlar. Anladım, tamam. O zaman buraya bir tane duvar yapmak zorundayım. Buraya hemen bir duvar yap. Ee, buraya okçu kulesi yapamıyorum. O zaman burayı yık. Hem orayı yık. Hem de şuradan şu elemanları al. O elemanlar da gelsin, okçu olsun. Bu bölüm diğer bölüme göre daha geliştik bu arada. Diğer bölüm gelişmeye devam ediyoruz başlık ama bu elemanlar gitsin. Şuradan altın almam lazım benim. Bir de ticaretçi eleman daha demin gidiyordu yanlış görmediysem. Bizi mi dolandırdı yoksa? Tamam, iki tane tarımcı yeter.
Aynen, iki tane yeter. Bunlar gitsin okçu olsun. Onun dışında şurayı yükselt. Bir de kankam o parayı bana at. Şurayı yık. Buraya okçu kulesi yapamıyor musun? Niye? Şuraya da duvar yapabiliyorum. Bak yerde çukur olan yerlere duvar da. Ben şuraya okçu kulesi yapmak istiyorum. Buraya. Yüzde. Bir de taş devrini artık geçeyim ya. Bu ne böyle tahta tahta. Ha, okçu. Bayağı büyüttük bu arada yeri. Ama adamımız az. Az adam var şu an. Çok güzel. Bir altın fazladan geldi hatta. Ucu ucuna yetti. Şimdi siz yedi yirmi dört çalışacaksınız. Bana para vereceksiniz. Güzel, tamam. Burada iki tane eleman geldi. Okunu aldı. Yay-, yayını aldı. Okçu oldu. Onun dışında sağ tarafa da bundan göndermem lazım ama şimdi değil. Siz niye burada bekliyorsunuz? Çünkü burada duvar yok. Buraya da duvar yapmam lazım. At bakayım altınları. Aa buraya da Aa buraya da şey yapılıyor. Okçu kulesi. Buraya da tarım. Tarıma şu an o kadar gerek yok. Ama şuraya bir okçu kulesi gider. Umarım direkt yakından gelir. Güneş batmadan yapar. Bakayım geliyor mu? Geliyor. Ama güneş battı ki. Şuraya iki level yapacaktım. Gelsin bakalım. İki kişi geldi direkt. Topun başındaki iki kişi terk ediyor, buraya geliyor. O topun başına başka işçiler geliyor anladığım kadarıyla. Gitmeyin gitmeyin. Şunu da yapın. Güneş tam batarken. Evet, bizimkiler kaçıyor. Tamamdır, gelin. Koşun lan koşun oğlum. Bunlarda koşma yok mu? Bunlar düşman gördüğü zaman koşuyor. Okçular falan e, ay doğduğu anda, güneş battığı anda geliyor da. İlla düşman görüp kaçacaklar. Tamam, duvara gelmeden iki tane okçu kulesi var. Güzel de diğer yeri çok merak ediyorum. Geliyorlar. Çok güzel. Tamam, siz orayı alın. Dur. Ben diğer tarafa gidene kadar ay batar. Ben buraya bakmak istiyorum. Aa bak bak, işçilere bak. Direkt tamir ediyorlar. Çok iyi lan. <laughs> Güzel olay. Adamlar kırıyor, bizimkiler tamir ediyor. Onun dışında sağ tarafa bakacağım.
Ulan bir taraftan bir tarafını gidene kadar ay batıyor. Tam burası da saldırıdan kurtulmuş. Güzel. Onun dışında bak burada okçu kulemiz var. Buraya gene bir duvar yapabilirim. Ee, şuradan işsiz elemanları al. Bir tane varmış zaten. Gel kankam al onu. Onu al gel sen. Diğer işi gelsin burayı yıksın. Aferin. Burası bomboş kaldı. Burası niye böyle bomboş? Buranın leveli zaten son şu an. Ya sağda solda gemiyle roket vardı. Onlar ne işe yarıyor acaba? Onları yapsak mı? Onları araştırmam lazım. Şimdi güzelim save'i yok etmek istemiyorum. Save'i geri açma olayı falan da yok. Şimdi işsiz gelecek. Yay alıp okçu olacak. Çok güzel. At yoruldu sağa sola koşmaktan. Gel kankam. Burayı da yık. Burayı da yık. Burayı da yık. Sen de gel bunu al. Aa bak eleman geliyor. Aa ben sana altın verdim oğlum dört tane. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Ha bak burada roket var. Bunu çalıştırsam mı acaba? Bunu çalıştırmayacağım. Bir sonraki bölüm yapacağım onu. Bakmam lazım ne işe yaradığını. Hiç internetten videosunu izlemiyorum gerçi oyunun da. Sırf onun için izleyeceğim, bakacağım. Siz altınlarımı atın bana. Buraya duvar oluyor mu? Oluyor. Yapın buraya duvar. Bayağı geliştik bu arada. Bayağı. Şuraya duvar oluyor mu? Buraya da duvar oluyor da okçu o zaman işe yaramaz. Bir de hep tahtadan mı yapacaklar ya? Artık taştan yapsınlar. Bir de o işsiz eleman gelecek. Ver kankam. Sen de verecek misin? Sen giderken vermiştin. Şimdi gelsin. Ee, okçu yerine aynen sen onu al. Diğeri de gelsin işçi olsun. Eyvallah. Onu geliştirmeye gerek yok. Bunlar burada. Bak bu sol tarafa daha az gittik de. Çünkü bu sol taraf baksana. Hani buraya tarım yapacağım da ileriye duvar yapacağım. Bu sol taraf biraz sıkıntı. Öf ne altın verdiler be. Oo maşallah maşallah. Doldu taşıyacak. Doldu taşıyacak. Benim bir yere harcamam lazım bunu. Doldu taşıyacak artık. Vermeyin. Sağ tarafa harcayacağım. Sağ tarafa da şundan yapın bakayım. Bayağı altınımız var. Bayağı güzel bir şey. Bayağı güzel. Gidelim sağ tarafa. Bir yerlere de harcamam lazım bunları ha.
Ama bu şu an burada harcayacak yer yok. Vermeyin altın sakın. Teşekkürler. Burada bekleyeceğim. Burası sıkıntı çünkü. Çok güzel. Bak şunun kaskı var. O sıkıntı yaratabilir. İleride uçan elemanlar falan geliyor. Duvar yıkılacak. Ben şuraya altın bırakacağım. Altın aldıkları an geri dönüyorlar. Duvar zar zor dayandı bu arada. Daha gelmezler değil mi? Tam bak oraya duvar yapıyor. Yani buraya geldiklerine göre aynen. Ben o roketi çalıştıracağım <laughs> bu arada. Dayanamayacağım sanırım. Buradaki kamp gitti değil mi? Aynen gitti. Çok altınımız var. Aşırı altınımız var. Buraya da duvar yap. Bu duvarı güçleştir, güçlendir. Güçleştir diyecektim. Güçleştir ne ya? Ama bizim okçu kulemiz yok. Ben bunu dayanamayacağım, çalıştıracağım. Onun öncesinde bir ileri gidelim. Aa bak burada iksirler varmış. Al. Onun dışında sağ tarafta evet. Geldikleri yer burası. Bu portaldan geliyorlar. Orada portal açılıyor, geliyorlar. Roketi çalıştırsam mı ya? Şu an çünkü aşırı derecede altınım var benim. Hani gideceğim altın alacağım. Taşıyacak kese. E, taştığı zaman da şu denize düşüyor altınlar. Bu eleman geldi gidiyor. Buraya tarım yeri gerek yok. Bak iki tane duvar. Keşke öndeki okçu kulesi olsaydı. Onu ben de belirleyemiyorum işte. Oyun bana söyle bunu yap diye de. Oğlum buralar bayağı boş lan. Bayağı boş. Ha bak geliyor buradan getiriyorlar. Para var. Harbi taşıyacak. Taşmasını istemiyorum. Oha ben bayağı şey yapmışım lan. Buraları depolamak istiyorum böyle. Onun dışında gelsin artık random alsın bir tanesini. Yani altını başka ne harcayacağım? At altını kardeşim. Teşekkürler. Bunu yükseltmeye gerek yok. Tamam artık sağ tarafta da var. Şu aletten. Taş atan alet.
Bunlar çok fazla bana altın veriyor yani. Bayağı fazla altın veriyorlar. Buraya duvar yapabilirim. Bir sonraki gece buraya duvar yapacağım. Hatta ş- Aa, unuttum lan. Duvar yaptığım zaman askerler buraya geliyordu değil mi? Aynen. Burada duracaklar şimdi. İşçi gelsin hemen buraya. Neredesin oğlum? Aa, bu daha buraya bunu getiriyor. E abi işçi yok mu hiç? Ulan seni çağırdım seni. Duvar yaptırım, adam orada alnını siliyor. Yoksa buraya bir duvar yapan eleman geldi mi? Yo, gelmemiş. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Oo, bayağı altın. Hani bayağı altın ve taşıyacak. Oğlum bu işçi tek başına bunu getiriyor. Diğer işçiler niye en arkada ya? Yandık. Yandık. Buraya çok pis saldıracaklar. Benim buraya altın bırakmam lazım. Neyse ki altınımız full. Şimdi bu altını alıp geri dönecekler. Ama onu... Bak altın alıp geri dönecekler. Yap abi artık duvarı ya. Yap artık o duvarı. Yap. Oğlum bu saldırıdan sağa çıktık ya. Başka bir şey demiyorum. Şu saldırıdan sağa çıktık. İnanılmaz. İşçiler niye bu kadar geç kaldı peki? Hiç anlamadım o olayı. Az daha gidiyorduk. Çok güzel. Buraya yapmaya gerek var mı? Ada- adamımız yok ki. Benim işsiz birilerini bulmam lazım. Yavaş yavaş gelişiyorum. Bu güzel. Ama adam yok fazla. Bak bu iş hala burada ya. Sabır. Şuradaki elemanlar şimdi bana para atacaklar. Oha, bayağı çiftçi var. Bayağı. O zaman ben sol tarafı yer yapsam buradan birkaç kişi gider mi acaba oraya? Tam burası sağa çıkmış. Hiç altın vermeyin zaten. Tamam, ben sol tarafa eee, tarla yapayım. Umarım buradaki çiftçilerden birkaç tanesi oraya gider. Burada kalmazlar. Dört tane var. Aa, dördü de yer yapmış. Muhtemelen gitmeyecekler. İşçim çok az. Şu altınları alma. Altınlar orada dursun. Çalışan işçim çok az. Bu kötü.
Bak şunu bırakıp gelip şunu yapsalar harika olur ya. Başında bekliyorlar. Sol tarafa gideceğim. Umarım kamp bulurum. Birkaç eleman alırım. Ama burada kamp yoktu diye biliyorum. Tamam, bir tane varmış. İki kişiyi al. Şuraya hatta ben bir tane altın, iki tane altın bırakacağım. Saldırırsalar gelip alsınlar. Altınımız bol şu an. Bol bol harcayabilirim. Var kardeşim altınlarımı. Onun dışında buraya yer yapıyorlar mı? Yok, yapmıyorlar daha. Başlamamışlar. Adamlar sağ taraftan sola koşana kadar. Oğlum bir sürü tavşan var burada lan. Bayağı tavşan var. Ben diyorum bunlar nasıl bu kadar para veriyor? Full tavşan spam oldu demek ki burada. Ama güzel. Para sıkıntısı çekmiyoruz. İlk iki bölümde para sıkıntısı çekiyorduk. Şu an para sıkıntısı hiç çekmiyoruz. İşsiz elemanlar geldi. Burayı geliştir. Buradan şimdi gidip, e, direkt gidip işçi olacaklar. Çünkü önlerinde direkt bak işçi var. Buradan alacaklar baltalarını. Bu eleman hala burada duruyor ya. İnanılmaz. Gıcık oldum ona. Para verin bana. Aa, doldu. Doldu doldu. iki üç tane. Sen de bir tane versen yeter. Çok verme. Eyvallah. Bir tane verdi tam da. Onun dışında buralara bomboş. Burası bayağı iyi. Şu roketi çalıştıracağım bir sonraki bölüm. Yani bu bölüm çalıştırmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu geceyi de atlatalım. Bölümün sonuna gelelim. yirmi altı dakika olmuş. Şimdi bir baktım da kayda kaç dakika olmuş diye. Duvarların yakın olması bu arada güzel. Buradan kesin gelecekler abi. Geldiler. Güzel. Çok güzel. O taş atan harika bir şey bu arada. Aa, uçan geldi. İlk defa. Oğlum. Sıkıntı. Büyük sıkıntı ha. Bak direkt duvarı tamir ediyorlar. Tamam mı? Duvarı tamir ettikten sonra bunu tamir ediyorlar da Kızılay. Abi uçan elemanlar gelmeye başladı. Dur sol tarafa bakacağım. İnanılmaz. O uçan elemanlar çok sıkıntı ya. Okçu kulesi işte bak bu yüzden önemli. Okçu kulesiyle aynı hizaya denk geliyorlar. Okçu kulesindeki adam direkt tak diye bunu ateş ediyor. Alttakiler bir anda yukarı odaklandı. Neyse ki o anda da bizim çalışan elemanlar taş attı oraya. Gidiyorduk az daha.
Sol tarafa bakmak istiyorum ben. Sol tarafı gerçeği tamir etmişlerdir aynen. Burada sıkıntı yok. Neyse. Burada bölümün sonuna gelelim. YouTube için. Şöyle. Hatta gidip köyün ortasında bölümün sonuna gelelim de. Ee, bir sonraki bölüm o roketi açacağım bu arada. Ne işe yaradığını araştırıp bakacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu sandığı almayacağım. Altınım dolup taşıyacak çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.